Herkesin bildiği gibi en güçlü teşkilat Saadet Partisi teşkilatıdır. Bunun gücü sadece insanlar itibariyle bütün kadroların dolu olması ve çalışmasından ibaret değil, bu çalışmayı ibadet aşkıyla yapmasına ileri gelmektedir. İşte bu kadro inşallah Türkiye'mizi ve bütün insanlığı kurtaracaktır. Bu seçim çalışmaları dünyayı ilgilendirdiğinden dolayı hepinizin bildiği gibi biz dünyaya hakim olacağız. Bu sefer Büyük İsrail'i kuracağız hamlesini yapmakta olan Siyonizmi de son derece yakından ilgilendirmektedir. Siyonizmin aklı fikri Saadet Partisi'ndedir. Kendisi bundan önce çevirdiği çeşitli entrikalarla A K P'yi iktidara getirdi Siyonizm. A K P'nin kendisine sorarsanız ben memlekete millete hizmet ediyorum der. Bunlar bizim evlatlarımız ve talebelerimiz. Meşhur sözümüzü unutmayın. Siyonizm öyle ustadır ki kim, ben mi, ben hiç Siyonizme hizmet eder miyim şarkısını söylettirerek kendi ordusunda işbirlikçilere askeri talim yaptı. Ben hizmet etmiyorum zannedersin, halbuki hizmet eden ordunun içindesin, haberin yok. Siyonizm seni kullanıyor. Bundan dolayıdır ki Türkiye dünyanın kilit ülkesidir, tarihin en büyük devletin mirasçısıdır, coğrafyanın merkezidir. Bu sebepten dolayı Siyonizm yıllardan beri beş büyük hazırlık yaptı bu seçim için. Birinci hazırlığı bütün basını satın aldı. Basın içerisindeki en kıymetli yazar kardeşlerimiz dahi inandıklarını yazamıyorlar. A K P aleyhinde bir şey yazamazlar. Yazarlarsa işine son verilir. Gazetelerinin başına gelmeyen kalmaz. Böylece basını ve televizyonları eline geçir. Birinci hazırlığı bu olmuştur. Bunu başarıyla yürüttü ve hakikaten bugün Türkiye'de bütün basın mensubu kardeşlerimiz baskı altındadır. İnandıklarını yazamıyorlar ve tamamen A K P'ye paralel hareket etmek mecburiyetine kalıyorlar.
İkinci mühim adımları ise Siyonizmin bankaları ele geçirmek oldu. Bütün bankaların görünen görünmeyen Siyonist ortakları var. Bankaları ele geçirmek demek binalarını almak demek değildir. O bankadan kredi alan insanlara eğer A K P oyunuzu vermezseniz, onu desteklemezseniz bu takdirde sizin kredinize muacceliyet kesbettirir, sizi iflas ettiririz tehdidiyle geniş kütleleri A K P için çalışmaya mecbur bırakma hareketidir. Üçüncü bir adımları ise Siyonizmin bankalar ve basından sonra büyük önemli ekonomik kuruluşları satın almasıdır. Petrokimya, demir çelik gibi. Bugün petrokimya, demir çelik ellişer bin insan iş vermektedir. Ben çalışmıyorum dediği zaman sadece yüz bin insan işsiz kalmayacak. Bütün sanayi temel ham, ham maddeleri bulunamayacak ve ekonomi duracak. Kilit noktalarını ellerine geçirmiş bulunmaktadırlar. Dördüncü mühim faaliyetleri ise toleransları arttırdılar. yirmi sekiz Şubat'ı tanzim ettiler. Arkasından A K P'yi kurdular. Ve A K P'yi kurdukları zaman ona tembih ettiler. Dediler ki bana bak, sakın ha, siz milli görüş kökenden geliyorsunuz. Bize omuyun yapıp da Türkiye'de şeriat devleti kurmaya kalkışmayın. Sonra size çok pahalı ödetiriz. Diyorlardı baştan A K P'ye. Onu böylece tehdit ediyorlardı. Onun için başörtüsünden bahsetmeyeceksiniz. İmam Hatip'ten bahsetmeyeceksiniz. Dini öğretimden bahsetmeyeceksiniz. Müslüman ülkeye gidip gelmeyeceksiniz. Onlarla ticaret yapmayacaksınız. Talimatını veriyorlar. Ve en ufak bir kıpırdama gördükleri zaman azarlıyorlar idi başlangıçta. Ama ne zaman ki Saadet Partisi kuvvetlendi ve milletimiz kırk yıllık milli görüş çalışmasıyla sağa kaydı, şimdi aslını özünü istiyor. Bunu gördüğü zaman milletten oy alabilmek için A K P'yi de maneviyata hizmet eden bir parti gibi gösterme ihtiyacını duydular. Ve bu sefer kendileri A K P'ye Müslüman ülkelere münasebeti artır, ticareti artır, vizeleri kaldır, one minute de, bu da onların planıdır. İsrail'in aleyhinde bulun. Neden? Nasıl olsa sen bizim has evladımızsın. Emrimizden çıkmazsın. Binaenaleyh şeklen bunları yapmanın bir kıymeti yok. Bunları yap. Evet, camiye giden adam oyunu sana versin.
Bu ne bu? Toleranslar. Yani onların Müslümanlara hizmet eder gözükmesi için eski koydukları kayıtları, şartları değiştirdiler. Bu seçim hazırlığıdır. Nitekim bizim insanımızla şimdi konuştuğumuz zaman efendim bunlar da maneviyata hizmet ediyor diyor. Bak Suriye ile diyor hiçbir şey. Vizeyi kaldırdı, ticaret hacmini arttırdı. Suudi Arabistan Kralı kendisine madalya verdi. Bütün bunların hepsi plan mucibinde yapılıyor. Çünkü Amerika'da bunun think tank müesseseleri var. Bu think tank müesseseleri araştırma yapan diğer araştırma grupları var. Bu araştırmalarda çıkacak olan sonuçları uygulamak için demokratur, yani istediğini seçtirmek için hazırlanmış ekipleri var. Bu bir sanayi, bu bir ordu. Bunu bütün ülkelere tatbik ediyorlar. Türkiye gibi en mühim ülkelere tatbik etmeleri de çok doğal. Bunun için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Bir beşinci faaliyet istikametleri ise okşayarak yutma metodudur. Türkiye Avrupa Birliği Parlamentosu'na Avrupa Birliği'ne alınmış değil, fakat parlamento başkanı seçiliyor. G yediler G yirmiye çıkartalım siz de içimize alalım diyorlar. Birleşmiş Milletler Daimi Komitesi'ne üye seçiyorlar. M T D'de bitiremiyorlar. Aman neymiş bunlar meğer? Kendilerinin haberi yok ha. Onlar su üzerinde yüzen yaprak. Her şeyi başka rejisörler yazıyor, tatbik ediyor. Bunlar istediği yere getiriyor. Bunların ne olduğundan bile haberleri yok. Böylece okşayarak Türkiye'yi methederek bizim insanımızı, Saadet Partisi'ne oy verecek olan insanı ne yapacağız da A K P'ye oy verdirteceğiz. Oyununu oynamak hususunda bütün güçleriyle çalışıyorlar. Beş koldan hazırlık içindedirler ve yapmışlardır bu hazırlığı. Gece gündüz çalışmaktadırlar. Bize gelince, biz elhamdülillah Müslümanız. İbrahim Suresinin kırk altıncı ayetini okumuş insanlarız. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Onların dağları yerinden oynatacak kadar kuvvetli organizasyonlar olsa bile biliniz ki Allah'ın dediği olur.
Siz ihlasla hakkın hakimiyeti için çalışırsanız ben size yardım ederim. Ben yardım ettiğim zaman ancak siz galip gelirsiniz. Kimse size galip gelemez. Bu bizim inancımızdır. Bizim vazifemiz hakkın hakimiyeti için bütün gücümüzle çalışmaktır. Cenab-ı Allah inşallah bunu eksiksiz noksansız yapmayı nasip buyursun. Bunu yaptığımız zaman kesinlikle biliyoruz ki biz galip geleceğiz ve onlar mağlup olacaklar. Nitekim yirmi sekiz Şubat'ta bütün hazırlıklarla geldiler ve mağlup oldular. Onlar zannediyorlardı ki dokuz saat konuştuktan sonra biz hükümetten çekiliriz. Tam tersine kendilerine ders verdik ve bir nevi kendilerini azarladık. Ne dedik biz yirmi sekiz Şubat'ta? Beyler, bu toplantımızın konusu ne? Devletin niteliklerini korumak. Bu nitelikler nerede? Anayasanın ikinci maddesinde. Burada kaç tane nitelik var? Yedi tane nitelik var. Siz diyorsunuz ki bu nitelikleri kurmak için şu tedbirleri alalım. Sizin getirdiğiniz tedbir dediğiniz şeyler var ya, bunların hepsi anayasaya aykırı. Anayasa çiğnenerek anayasa korunur mu ya? Aykırı mı değil mi? Uzmanlara incelettirelim. Efendim uzmanlarımız yok ancak hükümette var. Hükümete incelettirelim. Hükümete gönderdik. Bakanlara havale ettik ve meseleyi kapattık çünkü hepsi anayasaya aykırıydı. Muvaffak olamadılar. Mağlup oldular. Bunun üzerine taktik değiştirdiler. Ortağımızın zafiyetinden istifade ettiler. Oradaki elli tane milletvekilini tehdit ettiler. Sizi alacağız, Yassıada'da şu odaya koyacağız diye fotoğraflar gösterecek kadar gayretli çalışmalar yaptılar. Çiller Hanım bana geldi. elli tane milletvekilimiz bir güven oylaması olsun hükümete güven oyu vermeyeceğini bildiriyor korkularından dolayı. Gel seçime gidelim, ben bunları değiştireceğim, daha kuvvetle gelelim, yapmakta olduğumuz hizmetleri daha verimli bir şekilde yapalım dedi. Bunun üzerine ben Demirel'in önüne üç tane kağıt koydum. Birincisi iki yüz doksan bir imzalı seçim kararı. Siz iki yüz yirmi altıyı bulun diyordunuz, iki yüz doksan bir imza. Üç ayda seçime gidecek diyor meclis. İkincisi protokolümüz. Protokolde biz demişiz ki seçim kararı alınırsa diğer koalisyon ortağı başbakan olacak.
Biz sözüne, ahdine bağlı bir partiyiz. Bunu böyle dediğimiz için üçüncü kağıdı koyuyorum. Madem seçim kararı alınmıştır, madem değişecektir, öyleyse ben çekiliyorum, Çiller'e verin görevi diyerek üç kağıdı önüne birden koydum. Tabii gereği yapılacak dedi. Gereği nedir? Gereği mecliste çoğunluğu teşkil edecek bir hükümet kurmaktır. otuz seneden beri bulun iki yüz yirmi altıyı diyen Demirel, otuz senelik sözünü çiğnedi. Demokrasinin kurallarını çiğnedi. Bir azınlık olan Mesud'u çağırdı. Ertesi günü bile beklemeden ona görevi verdi. Ve böylece Türkiye on dört sene kaybetti. Bu yanlış hatalı hareketten dolayı. Bugün gazetelerde görüyorsunuz, o işleri tanzim eden bir amiral, yaptığımız en büyük hatadır diyor yirmi sekiz Şubat hareketi. Ve böylece Türkiye maalesef hakikaten on dört sene kaybetti ve şimdi yok olma tehlikesiyle karşı karşıya, toprak kayıyor ve Avrupa'nın kapısına bağlanıp uşak muamelesi görmeye tabi tutuluyor ve İsrail'e vilayet yapılması için planlı programlı şekilde bütün çalışmalar yürüyor. İşte böyle bir noktada nasıl tarihimiz boyunca hep şahlandıysak, İstiklal Savaşımızı niçin yaptıysak, bugün şimdi bu seferberlikle de yeni bir İstiklal Savaşı yapıyoruz. Türkiye'yi ve bütün insanlığı kurtarmak üzere. Yapıyoruz da ne yapıyoruz? Bizim mukabil beş taarruzumuz nedir? Onların beş taarruzuna mukabil. Bir, şuurlanma. Bütün Türkiye'deki teşkilatımız, biz nasıl bir teşkilatız? Ne yapıyoruz? Niçin yapıyoruz? Bunu çok iyi bir şekilde kavramış ve kavramaktadır. Biz öbür partilerden bir tanesi değiliz. Biz çocuğun asıl anasıyız. Onlar dışarıdan gelmiş birer hastalıktır zihniyet itibariyle. Milletin kendisiyiz, aslıyız. Dolayısıyla milletin kurtuluşunun asıl vebal ve mesuliyeti üzerimizde olan bir olduğunu bilen insanlarız. Bu itibarla biz ibadet aşkıyla çalışıyoruz. Biz maneviyatçı bir partiyiz. Gayemiz onlar gibi Avrupa Birliği'ne girmek filan değil. Ya İslam Birliği'ni kurmak ve yeniden tarihteki bir lider ülke olmaktır. Ve her bakımdan bugünkü faizci kapitalist nizamı değiştirip adil bir düzen kurmak suretiyle yeniden büyük Türkiye'yi kurmaktır.
Onların üç tane vasıfları ne olduklarını göstermek kafidir. Onlar dediğim A K P'si, C H P'si, aralarında hiçbir fark yoktur. Ben böyle söylediğim zaman kendini A K P'ye kaptırmış bazı kardeşlerimiz, hocam ya insaf et, A K P ile C H P bir olur mu? Kardeşim sen sonuca bak. Sonuca bak. Bak şimdi C H P çarşaf giymeye başladı. Hacı Bayram'dan çıkmıyor. Şekilleri bırak, öze bak. Bunların özü nedir? Bunların özü üç maddedir. Avrupa Birliği'ne gireceğiz. İslam medeniyetini bırakacağız. Hristiyan medeniyetine tabi olacağız. Bitti, gerisini konuşmaya lüzum yok. altmış üç tane parti var. altmış ikisini bir çizgiyle çiz. Çünkü hepsi birbirine aynıdır. A K P'si de öyle, C H P'si de öyle. İkincisi, siz bunların hiç bu faizci kapitalist nizamdan şikayet ettiğini duydunuz mu? Bu nizamın uygulayıcıdırlar, bekçisidirler. Yani dünyanın siyonizm tarafından sömürülmesinin işbirlikçisidirler. Hepsi. Bugün Türkiye'de bütçenin asıl geliri altmış milyar dolardır, faizi altmış milyar dolar. Sıfırdan idare ediyor Türkiye. Nasıl idare ediyor? Yeniden borç almak suretiyle. Bunun sonu gelmez. Bu böyle gitmez. Toprak kayıyor, toprak. Biz bu evlatlarımıza, bu talebelerimize, madem bu kadar hevesleniyorsunuz, alın bakalım dedik. Aldılar, yüzlerini gözlerine bulaştırdılar. Nasihat ettik, dinlemediler. <laughs> Şimdi ellerine yetki alacağız ve kendilerini faydalı işlerde kullanacağız. Bir kenara atmıyoruz. Bizim beş hamlemizin birincisi şuurlanmadır. İkincisi çelikleşmedir. Bütün teşkilatımızın görevlerinin hepsini noksansız tayin etmek. Herkes görevini biliyor, her görevin sahibi tespit edilmiş olmak. Eksiklerimizi, noksanlarımızı süratle tamamlamaktır.
Üçüncü bizim faaliyetimiz üretim, yani hedeflerimizi gerçekleştirmek. Bizim beş tane hedefimiz vardır. Dört buçuk milyon üyemiz olacak. Seçmenin yüzde onu. Bunun yanında bütün üyelerimizin hepsi şuurlandırılmış olacak ve davaya katkıda bulunacaklar. Maddi manevi. Hepsi çalışacaklar. Bundan başka bu davayı destekleyen basının da gelişmesine hizmetçi olmamız, yardımcı olmamız vazifelerimizin başında gelmektedir. Her hafta toplantı yapıp milletimize gerçekleri anlatmak, bütün kırk iki tane milli görüşçü kuruluşumuzun Türkiye satındaki bütün örgütleriyle yetmiş beş milyon insanı aydınlatmak ve bundan başka basın ve insanları aydınlatmaktan başka yapacağımız en mühim iş seçimin heyecanını insanlarımıza vermek ve insanlarımızın aşkla, şevkle çalışmalarını temin etmektir. Biz zaten aşkla, şevkle çalışan bir partiyiz. Biz görevlerimizi yaparken ayaklarımızı sürüklemiyoruz. Böyle angarya gözüyle bakmıyoruz. Babamız bizden bir bardak su istemiş, o suyu götürürken duyduğumuz manevi hazzı duyuyoruz. Saadet Partisi toplantısına giderken. Çünkü bunun en büyük ibadet olduğunu, insanlığa en hayırlı hizmet olduğunu kesinlikle biliyoruz. Bundan dolayıdır ki Türkiye'yi bütün insanlığı kurtarmak gibi şerefli bir görevin üzerimizde olduğunun idrakiyle gece gündüz canla başla heyecanla çalışıyoruz. Şu anda gidin bütün Trabzon'a, Trabzon ayağa kalkmıştır. Bir haftadan beri orayı ziyaret edeceğimiz için bütün Trabzon yerinden oynamıştır. Bu oradaki inançlı kardeşlerimizin gayretleriyle meydana gelmektedir. Heyecan, heyecan, heyecan. İşte bu beş tane avantajımızla inşallah en büyük parti olacağız, iktidar olacağız bu seçimde ve Türkiye'nin beklediği hizmetleri yapacağız. İslam Birliği'ni kuracağız. Avrupa Birliği değil. İslam Birliği'nin kurulması bizi bekliyor.
Düzen olarak nasıl komünizm battıysa kapitalizm de batacaktır. Adil düzeni kuracağız. Bu milletimiz hala adil düzeni tam manasıyla duymuş değil. Bunu duyurma vazifesini yapacağız. Ya adil düzene geçecek olursan üretimini üçte birine mal edeceksin. Çünkü içinde faiz olmayacak, içinde haksız vergi olmayacak üretirken. Aynı sermaye ile üç misli üretim yapacaksın. Üç misli fazla insan çalıştıracaksın. İşsizliğin ilacı budur. En ucuz üretimi yapmış olacaksın. Ve bu üretim ucuz olduğu için de ihracat patlaması yapacaksın. İstihdam, ihracat ve üretim patlaması ancak adil düzenle olur. Ancak Saadet Partisi ile olur. Türkiye'nin kurtuluşu da buna bağlıdır. Bu kadar borca battıktan sonra buradan kurtulmak ancak bu düzen değişikliği ve böylece hızla büyük atılımı yapmakla mümkündür. Bunları yapacağız inşallah. Milletimize hürriyet vereceğiz. Hakiki hürriyet vereceğiz. Ve insanlarımızı milli ve manevi değerlere bağlı olarak yetiştireceğiz. Böylece tankımız, paramızdan daha mühim olan manevi değerlerimiz vasıtasıyla tekrar tarihteki şerefli yerimizi alacağız. Tek kelimeyle bolluk gelecek, bereket gelecek, saadet gelecek, saadet gelecek. İşte bunu gerçekleştirmek için adım adım çalışıyoruz. Şu anda yapılan anketler bizim oy oranımızı beş virgül altı gösteriyor. altı ay vakit var. Biz, siz kıymetli kardeşlerimizin inançlı çalışmalarıyla her ay anket yaptıracağız. Göreceksiniz bu beş virgül altı, on virgül altı, on beş virgül altı, yirmi virgül altı, yirmi beş virgül altı, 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 sonra da bütün partilerin güçlü oranı. Her ay tartıyla ölçeceğiz. Gerçek neyse hep beraber göreceğiz. Hocam bunları sen yahu inanarak mı söylüyorsun? Elbette demin söyledim. Ben Müslümanım, İbrahim Suresini biliyorum. Bir, ikincisi tarihimizi biliyorum.
Biz tarihimizde bütün her seferinde İstiklal Savaşı'nda bunu yaptık, İstanbul'un fethinde bunu yaptık, Timur istilasında bunu yaptık. Ne zaman müşkül durumda kaldıysak milli ve manevi değerlerimize sarılarak tekrar dünyanın en büyük devleti olduk. Bu tarih bilgisi karşısında bugün de aynı şeyi yapmak için bir sebep yoktur. Kaldı ki milletimizin tarihi gibi milli görüş tarihi de bunu gösteriyor. Biz kurulduk, birinci şahlanışta üç sene içinde iktidar ortağı olduk. Arkasından her türlü hile yaptı Siyonizm bize karşı ve fakat onun arkasından biz yüzde otuz altıya çıktık. beş Kasım bin dokuz yüz doksan altı yerel seçimde, ara yerel seçimde. Bunun üzerine askeri ihtilal yaptılar. yirmi sekiz Şubat oyunu oynadılar. Şimdi tekrar üçüncü şahlanışımızı yapıyoruz. Gene en büyük parti olacağız inşallah. Bizim tarihimiz, milletimizin tarihi ve inancımız bunu gösteriyor. Bilerek, inanarak çalışıyoruz ve inşallah altı ay sonra bu salonda iktidar partisi olarak toplanacağız. Bu temenni, bu dua ile çalışmalarımıza başlıyoruz. Basın mensubu kardeşlerimize teşekkürlerimi sunuyorum ve çalışmalarımızın bütün insanın kurtuluşuna vesile olmasını diliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.